Trafik sakinleri. Sen, ben, o, biz hepimiz. Peki trafik sakinleri trafikte nasıl sakin kalıyor? Trafikte neler yaşıyor? Hızlı hizmet için kırmızı ışıkta geçmek, ters yönlere girmek, hızlı ve tehlikeli şekilde şerit değiştirmek, seyir sırasında kaska sıkıştırılmış telefonla konuşmak gibi. Evet, motokuryelerden bahsediyoruz. Trafikte motosikletleri kullanış stillerinden, bazen yemeğimizin geç gelmesinden şikayet ettiğimiz motokuryeler. Gelin bir de onların gözünden, onların dünyasından anlayalım istiyoruz. Bugün karşımda Umut Lafçı var. Umut merhaba.
Merhaba.
Kaç yıldır motokurye olarak çalışıyorsun sen?
Ee, yaklaşık dört yıldır bu işi yapıyorum.
Peki İstanbul'da trafikte motokurye olmak ne demek sana sorsam?
İstanbul'da motokurye olmak yani bayağı bir zorlu yolları da var, kolay yolları da var. Kolay yolu trafiğin olmaması, zor yolu da agresif sürücüler çok oluyor.
Aha.
Yani sanki yol onlarınmış gibi davranıyorlar. Hani yol vermezler, işte bir anda önüne çıkarlar. İşte hep suçlu bizmişiz gibi davranırlar. Yani onun dışında işte çıkan siparişi zamanında yetiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Geç kaldığımız zaman müşterilerle biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz. Dışarıdaki zorluğu yakalayamıyorlar bazen. Yani bizim nasıl bir işin içinden çıktığımızı bilmiyorlar. Bilmedikleri için de onlara daha kolay geliyor.
Trafikte kazaların sebebi olan aksiliklerin çıkmasını sağlayan eksiklikler ne sence?
Trafik kurallarına uyulması da öncelikle. Arabaların bir anda ani hareket etmesi, buna motorlar da dahil, aralara giriyorlar. Bu sefer bizim önümüzü kesmiş oluyorlar. Yani biz de ani frenle ister istemez kayıyoruz, düşebiliyoruz, yaralanabiliyoruz.
Umut, peki trafikte çok öfkelendiğin anlar oluyor mu senin?
E, İlla ki oluyor. Az önce de dediğim gibi yani yeri geliyor küfür de ediyorum. Yani yeri geliyor bağırıyorum da ama karşımdaki insanın bana yaklaşımına bağlı. Hata bendeyse kesinlikle hani bağırıp çağırmam zaten.
Hı hı.
Ama hata karşıdakindeyse, kabul etmiyorsa hatasını e, ister istemez bir agresifleşme oluyor.
Çok sinirlendin diyelim. Tam da öyle bir agresifleşme oldu. Nasıl sakinleştiriyorsun kendini sen?
Yani sakinleştirmek istersem kendimi kenara çeker biraz dururum. Kendimi sakinleştirmeye çalışır. O şekilde yoluma devam ederim.
Hı hı.
Hani sinirli bir şekilde yoluma devam edersem biliyorum ki kavga ederim.
Bu insanlar hayatımızın bir parçası değiller. O yüzden de kenara çekip durmak, bazen nefeslenmek, bazen gerçekten de yola ve sevdiğin işine ve sevdiğin motorunla yolculuğuna devam etmek galiba işe yarayan yöntemlerden bir tanesi oluyor.
Evet. Evet.
Sence sen diğer sürücülerle, farklı ulaşım araçları kullananlarla ya da senin aracını kullananlarla yeteri kadar empati yapabiliyor musun?
Karşımdaki insanın herhangi bir araç kullandığının bir önemi yok. Yani tabii ki de onu da anlayabiliyorum.
Hı hı.
Yani ben kendim onların yerine koyduğum kadar onların da benim yerime koymasını tabii ki de isterim.
Hı
Çünkü motorlu araç canımızla hani para kazanmaya çalışıyoruz. Bazı insanlar toplu taşımanın içinde ya da kendi aracının içinde can güvenliği daha sağlam olduğu için işte onların aslında bize daha çok empati kurmasını bekliyoruz.
Umut, senin en çok dikkat ettiğin trafik kuralı hangisi?
Yani en çok dikkat ettiğim trafik kuralı ışıklar.
Aha.
Işıklardan elimden geldiğince geçmemeye çalışıyorum.
Hı hı.
İşte ters yöne girmemem, sağ veya sola girilmez tabelasına uymam. O şekilde dikkat ediyorum. Yani işim gereği acele etmem de gerekiyor ama bir yandan trafik kurallarına uyduğum zaman daha dikkatli bir şekilde yoluma ilerleyebiliyorum.
Hepimizin bütün trafik kurallarına uyduğu bir düzende emin olun hepimizin siparişi zamanında gelebilecektir. Her zaman olduğu gibi trafikte de empati, saygı ve sakinliğimizi korumamız gerektiğini unutmayalım. Umarım kuryelerin sizlere getireceği tek şey lezzetli bir yemek olur bu hayatta. Hem de zamanında. Bir siparişi götürürken de, siparişi beklerken de ve trafikte de sloganı unutmamamız gerekiyor. Sakin kal, kendin kal.